Onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo neredesin? İşte buradasın Bombo. Bombo? Resimlerini çok beğendim. Bunlar ne için? Bekleyip göreyim, öyle mi? Resim sergisi mi yapacaksın? Bütün bunlar ne için? Oyun mu oynayacaksın? O resimleri asmışsın, bir masa getirmişsin ve şimdi de masayı düzenliyorsun. Çok tuhaf. Aa, bir dakika. Sen dükkan açtın. Burası senin dükkanın ve bir şeyler satacaksın, öyle mi? Dükkanına bayıldım Bombo. Peki müşterilerin var mı? Aa, robot Rivet'la Pompon. Ama Bombo, sence Rivet'la Pompon sönmüş bir top, bir kaşık, boş bir şeker paketi ya da bir taş parçası almak ister mi? Hayır. Ancak müşterilerinin istediği şeyleri satarsan iş yapabilirsin. Aa, Bombo, yeni dükkanın çok güzelmiş. İşte müşterilerin de geliyor. Onlar için dükkanında neler var? Bir portakal. Güzel. Müşterilerin portakalı beğendi. Tebrik ederim Bombo. Bu kez başardın. Aa, nereye gidiyorlar? Karamel de dükkan açmış. Müşterilerine bir elma gösteriyor. Rivet'la Pompon elmayı senin portakalından daha çok beğendi. Şimdi ne yapacaksın? Bombo. Karamel'in dükkan açmasına engel olamazsın. Haksızlık etme. Senin bir dükkanın varsa onun da olabilir.